Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel, gösterişli, ajurlu, güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları beş ve beşin katları artı üç ilmeğimiz olacak. üç numara şiş kullanıyorum. İpim bebe yünlerimizden şöyle orta kalınlıkta bir ipimiz arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi yapabilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. dört sıradan oluşuyor modelimiz. Modelimizin birinci sırasındayım. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. İki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan sağa doğru kesiyorum. İkisinin yönleri birbirine bakacak şekilde arkadaşlar şöyle. Arttırma yapıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Tekrar arttırma yapıyorum. Burası bir model arkadaşlar. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. İki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan sağa doğru kesiyorum.
Arttırma yapıyorum. Bir ilmeğim düz. Tekrar arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Diğer iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Soldan sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi kesiyorum. Tekrar iki ilmeğimi yönlerini çeviriyorum. Soldan sağa doğru kesiyorum. Arttırma yaptım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Üçüncü sırasını yaptık örgümüzün. Son sırasındayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Bir modelimizi yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz çok kolay, güzel, basit bir model. dört sıradan oluşuyor. Şimdi ikinci modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümün. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. İki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Soldan sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Buradaki iki ilmeğimin de yönlerini çeviriyorum. Soldan sağa doğru girerek iki ilmeğimi kestim, tek ilmeği düşürdüm. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tekrar iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Soldan sağa doğru girerek iki ilmeğimi de kestim. Arttırmamı yapıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Sırası gelen iki ilmeğimi de yönlerini çevirdim. Soldan sağa doğru kesiyorum. İlmeklerimiz birbirine bakacak şekilde arkadaşlar, şu şekil. Tekrar arttırma yapıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Evet, iki modelimizi uyguladık arkadaşlar. Modelimizi ön yüzü, Modelimiz çok kolay, çok da güzel, gösterişli, çabuk ilerleyen dört sıradan oluşan güzel, kolay bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Bu rengime de çok güzel oldu, çok tatlı oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz çok güzel, çok da kolay, ajurlu, kabartmalı, hoş bir model. Bu örgümüzü nelerde kullanabiliriz? Örgümüzün ters yüzü. Evet, bebek yeleklerinde şöyle arkadaşlar, yakadan başlama bebek yeleklerinde, hırkalarında, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, etol şallarda, her türlü alanda kullanabileceğimiz güzel, kolay, çabuk ilerleyen hoş bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, beni destekler. Yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.